Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Bugün Favela Roleplay'deyiz. Yanımda kurucular ve yetkili ekibinden arkadaşlar var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin.
Ben de hoş buldum. Sunucunuza diyelim. İsterseniz e, konseptle girelim.
Konseptimiz Türkiye'de geçmekte. Türk konsepti. Aynı zamanda hard ekonomi ve hard rol şeklinde ilerlemekte. Ee, tamamen rol odaklı bir sunucu, sosyal R P odaklı bir sunucu. Bunun dışında e, ekonomimiz katı kurallar içermekte. Hani belli bir sınırımız ve e, görüşümüz var bu konuda. Bu doğrultular üzerinde ilerlemeye çalışacağız.
Yazılı sesli.
Yazılı, sadece yazılı.
Sadece yazılı bir sunucudayız. Okey.
Evet.
O zaman sen sunucunun sistemleriyle, meslekleriyle biraz arkadaşları tanıt.
Tamamdır, hemen tanıtıma geçelim. Ee, Burada galeri sistemimiz bulunmakta. Buyur gel içeri geçelim hemen.
Geçelim.
Burada direkt N P C üzerinden satın alma işlemi var. N P C'ye sağ tıklayarak konuş diyerek sistemi görebilirsin.
Evet. Öyle arabalar var.
Ee, aynen öyle.
Stok sistemli.
Stok sistemimiz şu şekilde işlemekte. E, belli başlı araçlardan yine Türkiye konseptine uygun olarak sayılı şekilde getireceğiz. Bunların fiyatları zaten şu anki fiyatları güncellemeler olabilir, e, veya sabit de kalabilir. Meslek orantısına göre fiyatlarımız da orantılı şekilde ilerlemekte. Mesleklerimize tanıtıma geçtiğimiz zaman meslekler hakkında daha detaylı ver-, bilgiler vereceğim. Ee, istersen donate arabalarımıza geçelim. Ama orada ufak da bir çekiliş yapmış oluruz. Çekiliş duyurusu yapmış oluruz.
Tamam.
Burada donate araçlarımız bulunmakta. G altmış beşimiz, M sekizimiz, Porsche'umuz ve Rolls Royce'umuz.
Hı hı.
Ee, video, videodan gelen kişilere özel Discord sunucumuzda ayrıca açılış günü iki kişiye iki tane donate araç vereceğiz. Buradakilerden herhangi biri hangisi oylama yapacağız. En çok hangisi istenirse o iki araçtan iki kişiye vereceğiz.
Okey, hem böyle de güzel bir çekiliş yapmış oluruz arkadaşlar. Katılmanız için Discord adresinize gitmeniz yeterli. Arkadaşların Discord adresinize gitmeniz yeterli olacaktır diyelim. Ee, istersen sen bizi bir diğer sisteme çek.
Tamamdır. Mesleklere geçelim.
Olur.
Ee, burada kenevir mesleğimiz bulunmakta. Sol tarafta gördüğünüz üzere bu şekilde burada kenevir toplama işlemi yapılmakta. Markerımızın olduğu bölgede. Slash kenevir topla yazarak, e, kenevir toplayabiliyorsun. Burada sadece illegal, e, meslek, illegal birliklere özel bir sistem. Buradan topladığımız, e, kenevir ile şu an yapamıyor musun?
Ben şu an yapamıyorum. Yok, illegal birlikte olman lazım diyor.
Şu anda illegal birlikte birliktesin. Atalım seni. Hı.
Ben şu an yap.
Hemen toplayalım. İşleme kısmına geçelim oradan.
Oğlum sen beni direkt işlemeye çek. Ben şu an topluyorum zaten.
Tamamdır. Burada kenevir işle yazarak kenevir işliyoruz.
Öyle bir işle. Yazdık, şöyle işlemeye başlasın. Sen bizi hemen satmaya çek istersen.
Satmadan hemen üst katta. Hemen oraya da çekeyim.
Buraya gelerek burada kenevir sat yazarak kenevirleri satabilirsiniz.
Hepsi yakın bir konumdaymış ha.
Evet, hepsi yakın konumda. Oyuncularımızı fazla uğraştırmak istemiyoruz. Çünkü bizim amacımız sosyal R P odaklı bir sunucu olduğu için. Ee, millet fazla para kasmakla uğraşmasın. Yani yine bunun zorluğunu çeksinler. Fakat daha çok rolden zevk almalarına önem veriyoruz. Burada üzüm toplama mesleğimiz bulunmakta.
Ay.
Kenevirle yine aynı mantıkla çalışıyor. Sadece işleme kısmı yok. Bu şekilde buradan daha kolay bir şekilde üzüm toplayıp satabiliyorlar. Kodu yine üzüm topla, ardından üzüm sat. Buradaki N P C'yi satabiliyorsunuz.
Ha, yine konumu yakın yani. Okey.
Evet, yine konumu yakın.
Direkt satalım şöyle. Sattık ve dört yüz elli T L paramızı aldık.
Aynen öyle. Eee, meslekler hakkında da şöyle bir bilgi vereyim. Mesleklerimizin mesleklerden para kazanma olayı saatlik olarak sınırlı diyebiliriz. Yani bir saat içerisinde maksimum yirmi K civarı bir para kazanabiliyorlar. Eee, bu da hem ekonomiyi düzgün şekilde götürmek amaçlı hem de kontrollü şekilde götürmek amaçlı yaptık.
Hmm.
Çünkü e, farklı sunucularda veya daha önceki projelerimizde her yerin fiyatı farklı olduğunda saatli, saate vurduğumuzda çok büyük farklar oynuyordu arada. Yani bu da ister istemez sunucunun ekonomisine e, bir etkisi, kötü bir etkisi bulunuyordu. Bunu bu şekilde sabitleyerek biraz daha güzel bir ekonomi yaparak oyunculara daha rahat bir koşul sağlamış bulunmaktayız. Bunu e, kendi ekibimizle deneyip test ettik. Bizim için uygun olan bu oldu. Umarım oyuncular için de bu uygun olur. Burada Trendyol e, kamyonculuk mesleğimiz var. İlerideki N P C'den mesleği alarak buradaki Trendyol kamyonları ile e, şubeye teslimat çekiyorsunuz ve geri geliyorsunuz. Bu da yine aynı kamyon mantığı tarzında sadece değiştirilmiş olarak bir farklılık katmış bulunmaktayız. Ek olarak burada hemen şurada bir map'imiz var. Burası yine kendi yapımız olmakla beraber illegaller için bir yeraltı map'i. Burada illegal dövüşler, toplantılar, aklınıza gelebilecek her şey yapılabilecek durumda.
Hı hı. Ha, bura mesela bir birliğe falan verilir o zaman.
Eğer büyük bir birlik gelirse ona, e, burayı verebiliriz. O buralarda roller çevireceğini, e, kanıtlarsa, yani güzel rol yaptığını bilirsek eğer tabii ki de verebiliriz.
Hı hı.
Güzel şekilde dövüş etkinlikleri sağlayabiliriz. Toplantıları burada sağlayabilirler. Her şeyler, her şey onların elinde yani. Roller tamamen onlara kalmış.
Okey. Bu arada birlik demişken birlik yardımları var mı? Bunlardan da bahset.
Birlik yardımlarımız bulunmakta. Birlik yardımlarının tüm detaylarını Discord adresimize, adresimize gelerek bulabilirler. Şimdi burada açıklaması uzun sürer. Bir de, e, şu anda tam olarak kesinleştirmedik. Çünkü yine illegallere veya direkt birliklere sağlam bir şekilde yardım sunmayı düşünüyoruz.
Hı hı.
Çünkü adamlar ekibiyle geliyor.
Bu arada alımlar ne durumda onu da söyleyelim.
Bütün, e, şey birlikler alımlarımız var şu anda. Ayrıca yetkili alımlara da alımlarımız var.
Tamam. Kısaca bu şekilde.
Şöyle ben Evet, kısaca bu şekilde sanayiyi de göstereyim ben sana hemen.
Ben bize evet, tamam.
Sanayimiz burada farklı konumlandırıldı. Artık, e, sanayi bölgemiz burası olarak geçiyor.
Şu anda interiorları açık değil. Gelen e, her e, sanayi birliğine, sanayi sanayiciye buradan dükkan ayarlayacağız. Yeni dükkanları burada. Burayı daha uygun gördük onlar için. Ek olarak mekanik panelimiz bulunmakta. Mekanik panelimizi şu anda gösteremiyoruz yapım aşamasında.
Hı hı.
Ee, bu mekanik panelinde de aracın nereden çekişli olacağını, cam filmini, spoilerını, jantını veya diğer özelliklerini, her şeyini yapabiliyorlar. Hiçbir sıkıntısız şekilde bir e, sıkıntı çıkarmadan. Ayrıca logları da alınıyor. Yani hiçbir şekilde bir e, nasıl diyeyim, admin power olmaya olmaz veya ne bileyim abuse olmaz. Bunların tüm önlemleri alınmış şekilde ve ayrıca tüm e, sunucuda yapılmış işlemlerin logları alınmakta. Bu yönden de oyuncularımızın içi rahat olabilir. Bunun güvencesini verebiliriz.
Okey. Yani tertemiz diyorsun. Ferah olabilir.
Aynen öyle, tertemiz. Her şeyin logunu alıyoruz. Kafamız rahat. Dostlarımızın da kafası rahat olsun.
Böyle bankaya geldik. Türkiye Finans yazıyor bankanın ismi.
Evet, burada yine bir farklılık olarak Türkiye Finans yaptık.
Hı hı.
Buradan içeriye girdiğimizde N P C'miz burada bizi karşılıyor. N P C'ye sol tık yaparak banka panelimizi açabilirsiniz.
Sol tık yaptık ve şöyle banka panelimizi açtık. Para çek, para yatır ve para transfer var. Uzaktaki bir arkadaşımıza para transferi yapabiliyormuşuz. Buradan mevcut paramızı görebiliyoruz.
Aynen öyle.
Tabii öz bir banka sistemi mevcut yani.
Evet. Hemen banka sisteminin ardından F panellerimize gelelim.
Şöyle kapatalım. Tamam.
F bir paneline bastığında oyuncu dashboard'unu görüyorsunuz. Burada karakter istatistik, istatistiklerimizi, bakiye O C olarak bakiye miktarımızı, banka ve nakit yüz olarak görebiliyorsunuz. Ek olarak araçlarınızı, mülklerinizi görebiliyorsunuz.
Hı hı.
İkinci sayfada ise rapor arayüzümüz var. Ee, F iki artık F bir panelimize taşıdık.
Evet.
Ee, buradan rapor gönderebiliyorlar. Şu anda faction'lar açık değil. Ee, üçüncü sekmeden, pardon dördüncü sekmeden, e, Donate panele ulaşabiliyorlar.
Hı hı.
Buradan O C marketten alışveriş yapabiliyorlar.
Evet. Onun dışında
Ek olarak beşinci sayfamızda sunucu politikaları var.
hı hı.
Ee, son sayfamızda ayarlar kısmında F P S ayarlarını, name taglarını gizleyip açabileceklerini ve mod yöneticisini, grafik panellerini açıp kapayabilecekleri, e, paneller açılmakta.
Map panellerini F birde topladınız yani.
Aynen öyle.
Okey, güzel bir kısa yol tuşu olmuş arkadaşlar. Tüm tek tek böyle F panelleri denemeniz yerine direkt F birden her şeye ulaşabiliyorsunuz. Bunun dışında göstermek istediğim bir şey var mı?
Bunun dışında geriye kalan sadece F beş mod panelimiz var. Buradan eklemiş olduğumuz tüm araçların modlarını kapatıp açabilirler F P S'lerine göre. E, çünkü bir yönden F P S odaklı olmak istedik.
Aynen öyle.
Çünkü, e, M T A kitlesindeki F P S'imiz şu an çok şükür paketi güzel şekilde toparladık, optimize ettik.
F P S güzel ya. yüz yirmi F P S gösteriyor bende mesela videoda olmama rağmen artı N B.
Yani biz eskiden beri uzun zamandır bu işteyiz ve sürekli F P S optimizasyonuna gittik. O çünkü M T A kitlesinin bilgisayarları belli. Yüksek bilgisayar olan da var ama gü-, düşük bilgisayarlı olanlar daha çok, yani daha yoğunlukta oluyor roleplay'lerde.
Evet.
Onları hedef alaraktan F P S optimizasyonu en üst seviyede tutmaya çalışıyoruz ve bu yolda da ilerlemeye devam edeceğiz.
Okey. Onun dışında başka eklemek istediğim bir şey var mı?
Onun dışında şu anlık eklemek istediğim bir şey yok. Videoda her şeylerin.
Açılış tarihini de alalım senden.
Açılış tarihimiz yirmi Ocak Cuma günü yirmi sıfır sıfırda.
Yani bu videoyu izlediğinizde büyük ihtimal sunucu açıktır ve aktif bir şekilde oynayabilirsiniz.
Aynen öyle. Tüm oyuncularımızı bekleriz.
Okey, o zaman yavaştan videonun sonuna gelelim. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.